Yardım edin! Bennu gel. Gel Bennu. Yetiştik Bennu.
Okan yalnız bırakma beni. Okan, Okan sakın bırakma elimi. Okan. Ah, ah, Okan.
Bennu tamam, iyi olacaksın Bennu.
Okan. Ah.
Doktor hanım yardım edin.
Hemen ameliyathaneye hazırlıyoruz. Ultrason çekelim, bebeğin pozisyonunu görelim.
Okan.
Bennu.
Okan beni bırakma.
Tamam, sakin ol. Doktor hanım, doktor hanım ne oluyor?
Bennu Hanım eklemsi nöbeti geçiriyor. Riskli bir doğum olacak Okan Bey. Acil sezaryen almamız gerekiyor.
Kenan gitmek istiyor değil mi? Defalarca uyardım seni ama dinlemedin ki. Önce Nazlı'yı kaybettik, şimdi de Kenan'ı.
Kimseyi kaybettiğimiz falan yok. Öyle sinirle söylenmiş şeylerdi onlar.
Leman, Sevim'i gördün değil mi? Bahadır tutuklandığında ne hallere düştü. Elmas desen görmediği evladının geleceği için çalışıyor. Annelik böyle bir şey işte.
Sakın benim anneliğimi çalışanlarımızla kıyaslama.
Peki, soruyorum sana o zaman. Evlatlarını bu evden uzaklaştırmanın dışında ne yaptın?
Elif kabus gibi çöktü evin üstüne. Eminim kayıtları da o vermiştir.
Kim verdiyse verdi. Kapat artık şu mevzuyu. Kenan'ı gerçekten kaybetmek istemiyorsan Elif mevzusunu kapat.
Ben kapatsam bile Kenan kapatmaz. Belli ki bir planı var. Efendim Okan'cığım. Ta- tamam, tamam canım. Tamam, sakin ol. Anladım. Tamam.
Nedir, ne oluyor?
Benim erken doğum yapıyormuş, hastaneye gitmişler.
Şu teslim olan adamla ilgili her şeyi öğrenmek istiyorum. Ne zamandan beri bizimle çalışıyor? Sadullah'la bir ilgisi var mı? Ailesi, her şeyi. Şu an seninle uğraşamam Nazlı.
Ne yaptıysanız boşa gitti. Bahadır çıktı işte. Şimdi bütün şüpheler bu ailenin üstünde. Listenin en başında da sen varsın.
Git başımdan Nazlı.
Ne oldu? Artık verecek bir cevabın da mı yok?
Bahadır yapmış olsaydı her şeyin üstü kapanacaktı. Sen de rahat edecektin değil mi? O hapse yolladığınız adam da çözülecek. Her şeyi anlatacak. O zaman ne yapacaksın?
Belki de sen yaptın Nazlı. Ha? Neden sustun? Senin de mi verecek bir cevabın kalmadı? Madem ki birine katil demek bu kadar basit. Belki de katil sensindir.
Eğer katil olsaydım, emin ol şu an yaşıyor olmazdın.
Yine ne var?
Bennu erken doğum yapıyormuş. Okan'cığım merak etme, her şey iyi olacak.
Anne doktor endişeli görünüyordu.
Doktorlar her zaman temkinli davranırlar. Sen merak etme. Bennu da bebek de çok iyi olacak yavrum.
Sen nasılsın?
Kafamda dönen sorulara cevap bulmadıkça iyi olacağımı sanmıyorum.
Kenan, burası ne yeri ne zamanı.
Baba, adam cinayet aletini Bahadır'ın evine yerleştiriyor. Bizim şirkette çalışıyor. Sence bu normal mi?
Bilmiyorum Kenan. Bilmek de istemiyorum.
Annem yaptırmış olabilir mi?
Yok, o kadarı Leman için bile çok fazla.
Doktor hanım, nedir durum?
Çok zor bir operasyon oldu. Ama Bennu Hanım'ı da bebeği de kurtarmaya başardık.
Çok şükür.
İkisinin de sağlık durumu çok iyi. Gözünüz aydın Okan Bey. Bir oğlunuz oldu.
Amca mı oldum oğlum ben şimdi?
Aslan oğlum benim. Geliyor.
Gel buraya gel. Sarılayım sana gel.
Abi çok korkuyorum. Ya bebek?
Şşş. At bunu aklından.
Abicim, tebrik ederim.
<laughs>